Sana ha yavrum.
Şelale, dondurma aldım. Az aldım. Yarım kilo sana, <laughs> yarım kilo bana.
Ben her yarım kilo üç günde yerim.
Aa, dinle. Ama diyetteyiz değil mi?
Tabii.
Diyette dondurma veriyor.
Veriyor.
Tamam.
İyi.
Yani sen de bendensin. Kandır babam, kandır kendini.
Yok.
Ha.
Vallahi fazla yemiyorum.
Mücverimiz var. Ayranımız var. Köftemiz var. Daha ne? Senin biraz moralin düzeldi mi?
İşte düzeliyor yavaş.
Tamam. Leopar'ı da unuttum bu arada.
Ne unutur muyum ya?
Hani kesecektik.
Keseriz yani.
Yarın kesiyoruz. Tamam tamam. Yarın keselim. Süper. Mücveri beğendin mi?
Çok beğendim.
Kim yaptı?
Sen yaptın.
E niye öyle anne? Sanki yapmamışım gibi söylüyorsun.
Ha. Alt diş etlerim çok acıyor.
Sen mi yaptın, ben mi yaptım?
Niye? Sen yaptın.
E niye böyle bir içten bravo, çok lezzetli demiyorsun?
Çok güzel dedim ya, fevkalade.
Öyle mi?
Hmm.
Hmm, yarım yamalak ağızla söyledin.
Yok vallahi.
İyi şekerim, afiyet olsun. Ben yaptım.
Çok güzel.
Hayatım, ben söyledim ya, diş etinize karbonatla gargara
Yaptım.